Evet arkadaşlar, şimdi bu sketchbook'u göstermeyeceğim. Daha bitmedi çünkü. Bu sketchbook'taki çalışmalar daha bitmedi. Bunu göstermeyeceğim. Ama oraya bir tane projeme ekledim. Bunun çıktısı vardı, böyle sahipsiz dolaşıyordu etrafta. Normalde dijital dosya kendisi. Ama ben kendime çıktı da almıştım. Aynı zamanda sunum için de kullanmak için ayrıca e, çıktı almıştım. E, oradaki çıktıdan böyle bir sketchbook'a entegre ettim arkadaşlar. Şimdi mood board'a bakalım.
Bir böyle
Ben Karayip sanatını işlemiştim. Şimdi burayla alakalı benim ilham aldığım noktayla ilgili şuradaki notu okumak istiyorum sizinle. Sizin için de genel kültür olur. Evet. Karayipler yaşamakta olduğumuz dünyada hepimizin hayallerindeki cennet görünümlerine sahip olan tropik bir adalar bölgesinin adıdır. Karayipler bölgesinin de tarihi tüm Amerika kıtasının tarihi gibi bin dokuz yüz kırk iki yılında Kristof Kolomb tarafından keşfedilmesiyle kayıt altına alınmaya başlamıştır. Bölgede yaşayan yardımsever ve barış yanlısı Taino yerlileri Kolombus'un keşfiyle İspanyollar tarafından zulüm ve saldırılara maruz kalmışlardır. Bunun sonucunda barışçıl yerli halk durumu kabullenip içine kapanmıştır. Kolombus bir süre sonra ada bölgesine egemen olmuş, İspanya'da çoğunlukla köle olarak çalışan Afrika kökenli insanları bu bölgeye gemilerle getirmeye başlamıştır. Bünyesinde gerek kuzey ve güney kıta bölgesinin yerlerini de barındıran bu toplum kompleks sosyo-kültürel altyapısını Afrikalıların ve İspanyolların gelişiyle çok daha zengin hale getirmiştir. Edindiğim bu bilgiler doğrultusunda seçtiğim temada bulunan her detay bu kültürler birleşimi, birleşimini Karayipler bölgesinin kapsamında ele almaktadır. Evet. Tamamen buradaki sanattan esinlen, esinlendim arkadaşlar. Aynı zamanda o bölgelerdeki, e, ünlü sanatçıların eserlerine de baktım. Mesela bu onlardan bir tanesi, şu da aynı şekilde. Bunun bir, e, benzerini, e, benim tekstil tasarımı projemde göreceksiniz. Yine bunlar da aynı şekilde benim ilham aldığım noktalar. Afrika sanatı da var burada. Ka-, bayağı Amerikan yerlileri sanatı da var. Örneğin şu tarz ya da buradaki semboller ama Afrikalı bir yüz örneğin. Buradaki kompleksi aldım ben. Kompleks yapıyı. Ama tabii ki de güncele uyarladım arkadaşlar. Geleneksel bir, e, altyapı, kompleks altyapıyı alıp güncele uyarladım. Hatta bayağı dijital bir vurguyla modernleştirdim diyebilirim. Burada bakın zaten renklerinin, e, renklerini görüyorsunuz. Canlı renk paleti kullandım. Afrika'da Afrika tarafından gelen, e, sentez daha doğal, e, tonları kullanıyordu. Ama Karayipler bölgesi zaten cennet gibi bir mekan olduğu için orası da oldukça renkli bir bölge. Bu yüzden de ben de oranın ruhuna uygun bir şekilde e, yoğun renk kullanımı yaptım. Şimdi burası ilk benim mood board diyebiliriz arkadaşlar. Tabii ben yapıştırdım, bu şekilde değildi. Daha dikdörtgen formdaydı. Bu bu şekilde bir mood board olarak düşünebilirsiniz. Tasarım temasının ilk başlangıç sayfası size de ilham olur. Sonra arkadaşlar neler yapmışım? Eskizler. Burada yaptığım eskizler var ve seçtiğim pantoneler var. Bizzat gittim Pantone kitapçığından renkleri seçtim. Dedim ki ben bu renkleri kullanmak istiyorum. O zamanlar ben zaten bir yandan da çalışıyordum arkadaşlar. Bu dersleri hem çalışarak hem de e, okula giderek, yani iki işi bir arada yürüterek yaptım söyleyebilirim. Renkler bu şekilde, bayağı gittim kendim seçtim ışık kutusunda. Hani dedim ki bu renkler güzel. Burada arkadaşlar linol, bakın şu benim bayağı linol baskı oyması. Bakın çantaları da basmışım burada. Tote bag'leri de bastım. E, tote e, pamuk, tote pamuk kumaşlı bu çantalara bastım arkadaşlar. Buradaki desenleri daha farklı şekilde. Bunların hepsi ayrı bir kalıp. Linol kalıplar oluşturdum. Bakın bu da aynı şekilde. Buradaki de aynı şekilde. Sonrasında bunları birleştirip bir desen yaptım. Şu Meksika sanatını incelediğim bir eskiz. Zaten ben satılık artworklerde bunların orijinallerini size gösterdim arkadaşlar. Bunların hepsinin orijinalleri, ilk çalışmalarım, ilk orijinal çalışmalarım bu proje için yaptım. Buradaki eskizler satılık ve şu anda zaten satışta olan artworklerim e, videosunda var. Oradan isterseniz satın da alabilirsiniz. Şuraya bakalım. Bakın arkadaşlar, bunu bayağı elimde oydum. Bu ne? Evet. Bunu elimde oydum arkadaşlar. Şu şekilde bastım, bir desen oluşturdum. Burada Meksika sanatını inceledim. Dedim ki acaba Meksika sanatına mı kaysam? İlk başta bir oraya kaydım. Sonrasında dedim ki hayır, Karayipler'de kal. Ee, Karayipler daha farklı, daha kompleks dedim. Ve Karayipler'e geçtim. Orada daha böyle bu tarz, e, bunlar patchwork usulü ya da böyle hakikaten baskı yöntemiyle oluşturulmuş çalışmalardı. Yani bunları şöyle düşünün arkadaşlar. Örneğin şöyle bir kumaş, şu renk bir kumaş. Bunun üstüne daha bej renkte bu tarz kesilmiş, çeşitli desenler oluşturulmuş çalışmalar vardı. Tekstil sanatlarını özellikle inceledim. Afrika ve Karayip sanatının sentezinde bunlar önemli oldu. Ben ama linol baskı kullandım. Bizim zaten geçmişimizde de var. E, Hala da vardır. Geleneksel bir sanat arkadaşlar. Linol baskı tekniği her zaman ilgimi çekmişti. Ben de onu kullandım. Yani benimki de geleneksel bir yöntem ama onların şekliyle değil. Onlar daha çok patchwork, dikim, el dikimiyle yaptılar bu yüzey çalışmalarını. Ben baskıyla, çünkü ben zaten biliyorsunuz ki arkadaşlar baskı tasarımı uzmanlığına sahibim. Ee, bunu da söyleyeyim. Marmara Üniversitesi baskı tasarımı, tekstil baskı tasarımı alanında uzmanım. Bazıları grafik tasarımcı sanıyor. Hayır arkadaşlar, ben tekstil baskı tasarımcısı, baskı artistiyim.
Onu tekrardan şöyle bir belirteyim. Baskı sanatçısıyım ben. Tekstil baskı sanatçısı. O yüzden mesela bana geliyorlar bazen kurumlarda ç- çalışırken diyorlar ki banner tasarım yapar mısın? Yapmam. Benim işim değil çünkü. Beni o yüzden işe aldıysan almasaydın. Yani ben senin kültürel altyapını geliştirecek değilim yani. Bir insanı seçerken e, ne yaptığını bil. E, sana gösteriyorum zaten hani. Değil mi arkadaşlar? Evet, şimdi burada yine eskiz çalışmalarına devam etmişim. Bakın. Şunu hatırlıyor musunuz? Şurada vardı. Hemen onu göstereyim. Bakın. Şundan ilham almıştım. Buradaki ar- arka planı görüyor musunuz? Bakın. Arka plan. Bunların orijinalleri satılık e, artworklerde var arkadaşlar. E, bunlar kağıt üzerine A dört boyutta satılıklar hepsi. Burada da zaten sadece çıktıları, eskiz görünümleri var. Bakın burada da farklı şekiller, sembolik şekiller var. Bu şekilde labirent gibi bunların desenleri bunlar. Bunları patchwork usulüyle e, böyle farklı farklı kumaşlardan bir tekstil üzerine işlemişlerdi. Orada görmüştüm. Yine bu da aynı şekilde. Benim kitabı çok daha farklı. E, çünkü ben kendi tarzımı ekledim. Bu da ünlü bir sanatçının e, çalışmalarından. Dedim işte o Meksikalı sanatçının falan yaptıklarından bir ilham alarak mı devam etsem? Onlardan da ilham aldım. Hepsini karıştırdım arkadaşlar. Evet, bu şekilde eskiz çalışmalarımı oluşturdum. Sonrasında bunlar orijinal el çizimleri hepsi. Buradakiler de aynı şekilde. Bunlar da el baskısı, el oyması. Buradaki sembollerin hepsi elle oyuldu ve basıldı. Bakın bunlar. Ayrıca çantaları da bastım gördüğünüz gibi. İşte şurada da elimde zaten. Görüyorsunuz arkadaşlar. Oyduğum şey kendim kestim, kendim motifini çizdim ve bastım. Bunların hepsi ayrı bir kalıp. Burada da çizimler var. Şimdi yöntemlerini gösterelim. Bakın arkadaşlar. Burada çantaya farklı karışık, bunları yakından da göstereceğim size aynı zamanda yanımda. Ee, burada böyle bu resmen bir sanat çalışması. Yani tek tek bu motifler, kalıplar elimde oyuldu, çizildi, oluşturuldu, kesildi ve basıldı. Burada da zaten görüyorsunuz. Burada çanta üzerinde baskı. Bu şekilde bunları karıştırarak birçok farklı desen elde edebiliyorsunuz. Birçok farklı kompozisyon elde edebiliyorsunuz. Farklı farklı renklerle basabiliyorsunuz. Burada da bakın daha detaylı versiyonu. Şu renk paletimiz. Burada da bakın arkadaşlar bu orijinal artwork e, videosunda var. Hepsi var. Hepsini görebilirsiniz orada. Bakın burada da burada da yine oradaki sembolizmadan esinlenerek bir yine e, burada da bir baskı çalışması var. El baskısı bunlar arkadaşlar. Bakın şuradakini görüyor musunuz? Bu kalıpları tek tek kendim oydum, çizdim.
Buradaki onların sembollerinden bu şekilde oluşturdum. Bunlar hala duruyor bu arada. Hala kullanabilirim. Ee, bakın böyle bu şekilde baya hani elimde rulo bile yok. Baya yumruk atarak bastım, çektim. Bastım, çektim. Hani e, bu şekilde bu kalıpları farklı farklı kompozisyonlarda desenler oluşturdum. Gördüğünüz zaten burada bir tanesi, bir tanesi burada. Şunun şöyle bir uyarlaması, bunun da böyle bir farklı uyarlaması. Ama şeyde mesela orijinal desende hepsi ayrı ayrı, farklı farklı orijinallerinde. Bakın şunları ayrı ayrı zaten istediğim kadar kullanabiliyorum. Burada da zaten yapılış yöntemi var. Ben bu koleksiyonu nasıl oluşturdum? Bu desenleri nasıl oluşturdum? İşte tam da böyle arkadaşlar. Tamamen geleneksel yöntemlerle ve el işi, el sanatıyla. Bu işte desen çalışmalarından bir tanesi. Bu da diğeri. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde döndü desen çalışması. Diğeri de bu şekilde. Bilerek eskitme efekti kullandım. Öyle olsun istedim. Eskitilmiş bir görünüm olsun istedim. Bilerek kullandım. Burada da bakın aynı zaten o gereksinim. Çünkü bunları bastığında, çektiğinde bunlar da zaten böyle eksilmeler oluyor. O yüzden de o eksilmeleri de orijinalliğini korusun istedim ve dijitale uyarlarken de, dijitale çekerken de deseni gerek arkaya böyle gö- koyu gölgeli eskitme efekti kattım, gerekse üst kısma da desenin e, renkli alanına da e, daha öne çıkan e, motiflerine, motif alanına da aynı şekilde eskitme efektini tekrardan uyguladım. E, ve hepsini bir bütün bütünlük halinde bu şekilde sundum arkadaşlar. Şimdi diğerlere bak, diğer desenlere bakalım. Bunları gördük. Bunlar bu şekilde. Çok beğendiğim desenler. Bunları zaten arkadaşlar şunu ve birkaç tane deseni ipek eşarpa bastırmıştım. Çok beğendiğim desenlerden bir tanesi oldu. İpek eşarpa bastırdım arkadaşlar. Bakın burada da bu şekilde. Bu şu var ya şu. Şunun şunun dijital versiyonu bu şekilde oldu.
Yani boyu
Bayılıyorum şuna. Bunun bende şeyi var. Ee, bunun ve şunun. Şunun arkadaşlar. Bunu zaten sürekli kullanırımda falan da görmüşsünüzdür.
bunu boynum
Çantamda, boynumda. Bu da aynı şekilde yapmıyorum yani.
ama de
İpeğe bastırdım Bursa'da. Ee, eşarp, eşarp mı denir? Evet, eşarp diyebiliriz. Öyle duruyorlar. Evet, bu şekilde. Başka desen var mı? Unutmayalım da şu var. Şunu yapıştırmışım. Yaptığım desenlerden örnekler de bu şekilde arkadaşlar.
Evet, burada da uyarlamalar var. Bakın mesela bu- bunu ben erkekler için yapmıştım. Bu koleksiyonu şurada e, görebiliyorsunuz. Gömlek üzerinde çok güzel bir gömlek deseni olabilir. Burada da aynı şekilde arkadaşlar. Bu da cekette. Bu da ceket üzerinde bu şekilde giydirmeleri de uyarlamaları da. Bakın burada da bu, bu gömleği görüyor musunuz? <laughs> Çok güzel oldu ya. Çok iyi. Harika. Evet, bu desen de bu şekilde. Çok beğendiğim desenlerden bir tanesi. Bakın bunlar da bu şekilde oldu. Bunlar hepsi e, uyarlama, basılmış halleri. Şu çok görünmüyor ama şu da şöyle bakın. Şu çocuğun üstündeki. Şöyle. Şöyle. İkisi birlikte. Evet, böyle arkadaşlar. Başka? Evet, bunlar da benim illüstrasyonlarım. Bakın burada e, siyah pantolon üzerine ceketle, ceketin üstüne giydirdim. Burada da e, ceket olarak bir resmediliş var. E, burada da alttaki desen de üstteki desen de böyle birbirini tamamlayan desenler. Tamamlayıcı. Aynı şekilde buradaki de şöyle dağınık çizgiler.
Ee,
Evet, böyle. Bu da ceketimiz.
bu da bu şekilde.
Bir şekilde bir giydirme arkadaşlar. Benim bizzat el çizimi modelin üstüne desenlerin giydirilmiş versiyonu böyle. Şöyle bir bakalım tekrardan. Evet arkadaşlar. Bu projeyi çok seviyorum. Şey, benim bölümün projesiydi. Final projesi miydi neydi? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Önemli proje. Orijinalleri benim okulda. Marmara'da. Evet, bu şekilde. E, bende de vardır da işte bellekte arkadaşlar. Nerede olduğunu bilmiyorum. Ben bu şekilde yapıştırdım şimdilik defteri. Bunları dün yapıştırdım hatta. Evet, bir tane de şöyle bir projem var. Denizaltı. Onun e, dosyasını bulamadım. Bulursam onu da gösteririm ayrıca. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar bu proje. Size ilham olmuştur diye düşünüyorum. Benim çok beğendiğim, çok özel bulduğum projelerimden bir tanesiydi. Benim kendi e, yaratıcı fikrimle oluşturduğum, e, sanatçı bakışıyla oluşturduğum ve çok emek verdiğim. Hani el oyması yaptım, üstünden çizdim, bastım, çektim. Birçok farklı desen oluşturdum. Aralarından en iyisini e, seçtim gibi gibi seçtik tabii. Bakın burada da bir uyarlaması var.
Çok keyif aldım.
Aldığım bir çalışmaydı. Geleneksel yöntemi gerçekten şu projede modern yöntemlerle birleştirmiştim ve dijitale uyarlamıştım arkadaşlar. Zaten ben bundan keyif alıyorum. Dijitalde çizim yapmayı sevmiyorum normalde. Elde çizip dijitale aktarmayı seviyorum. Benim favori yöntemim bu. Çünkü çok daha orijinal ve güzel oluyor bana göre. Tabii bu bir seçim meselesi arkadaşlar. Evet, bu şekilde.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz, yararlı bulduysanız beğenip abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Özellikle destek olanlara. Çünkü e, onlar dengeye dikkat ediyorlar hayatında. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.